Şöyle alın. Sayın Başkanım, Haymana tarihi 15 tesisin açılışı yapılıyor. Haymanlarımız çok mutlu. Neler söylemek istersiniz?
Valla başkanım tabii çok hızlı girdi işe. Bir an evvel sanki 5 yıllık işlerin hepsini bir yılda sığdırmaya çalışıyor. Biz de bayağı zorluyor ama biz de elimizden gelen desteği vermeye söz vermiştik. Vermeye de devam edeceğiz inşallah. Çünkü ben bir ilçe belediye başkanıydım. Ankara'ya 100 kilometreydi benim de ilçem. Dolayısıyla kenarda köşede kalmanın ne olduğunu ben bilirim. Dolayısıyla orada edindiğimiz tecrübeleri Ankara'daki büyük bütçeyle inşallah buralara taşıyıp Ankara'nın bütün ilçelerini mamur hale, kendi kendine yeter hale getirmeye çalışıyoruz. Başkanım konuşmasında bir şey söyledi zaten. Kendi değerleriyle kalkınmak. Yani Haymana'nın kendi öz değerleriyle kalkınabileceğini mutlaka gösterecektir. Buradan dışarı iş için gitmemeleri lazım. İnsanlar doğduğu, yaşadığı yerde mutlu olması lazım. Bunun için de istihdam olması lazım. İnşallah başkanla el ele hem burayı turistik hale getireceğiz hem de istihdamı artıracağız.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.